Her komutanın isteğidir süper askerler. Süper asker kavramı nedir peki? Yorgunluk göstermeden kilometrelerce yürüyecek, eksi derecelere kadar soğuk hava şartlarına dayanabilecek, uykusuzluğa, açlığa, korkusuzluğa ve yorgunluğa karşı direnci üst düzey olacak. Peki bu ne kadar mümkün? Viking savaşçıları, düşmanlarının onları öldürdükleri takdirde onurlarının kirleneceğini düşünerek savaşa giderlerdi. Birçok savaşı da bu şiddet ve kana bürümüşlükle kazandıkları söylenir. Bazı tarihçiler ise bu savaşçıların duygularını bilinçaltlarının derinliklerine gömmekte çok başarılı olduklarını, bu sayede de savaş alanında ölümden veya sakat kalmaktan korkmaksızın vahşice savaştıklarını düşünüyor. Farklı bir teoride ise bu saldırganlıklarını bir çayır mantarı türünü tüketerek elde ettikleri düşünülüyor. Bundan asırlar sonra ise Adolf Hitler'in aklına Viking savaşçılarından elde ettiği bilgilerle kendi süper askerlerini oluşturma fikri geldiği biliniyor. Nazi döneminde kullanılan ilaçlara dair yapılan araştırma sonucunda, daha uzun süre savaşmalarına yardımcı olması için askerlere bir takım haplar verildiği belirlendi. Alman yazar Norman Ohler'in son yayınlanan kitabı, Topyekün Saldırıda Hitler'in savaş makinası Wehrmacht ordusunun metamfetamin bağımlısı olduğu açıklanıyor. Bu yapılan araştırmalara göre, uzun yıllardır mit değeri taşıyan Alman askerlerinin pervitin bağımlılığı kanıtlanmış oldu. Alman ve Amerikan savaş kayıtları arasında yıllarca araştırma yapıldıktan sonra, Ohler, Alman askerlerinin birçoğunun pervitin bağımlısı olduğunu kanıtladı. Pervitin ise aslında metamfetamin uyarıcısının ilaçlaşmış hali oluyor. Alman ordusunun savaş dönemindeki ilaç seçimi, metamfetaminden üretilen pervitin adlı haptı. 1941'de başlayan Sovyetler Birliği'ne saldırı sırasında yüz binlerce askerin bu haplara bağımlı hale geldiği belirtiliyor. Alman ordusu kayıtları, 1939 ve 1945 arasında askerlere yaklaşık 200 milyon pervitin hapı dağıtıldığını ortaya koyuyor. Alman Doktorlar Birliği'nin araştırması, Almanların, cephedeki askerler için, toplama kamplarında mahkumlar üzerinde test edilmiş olan, kokain temelli uyarıcı geliştirdiğini ortaya koydu. Bu ilacın en büyük özelliği, askerleri dinç tutması, acı hissetmemesi ve 36 saate kadar uykusuz bırakabilmesiydi. Psikoaktif, 6 ila 24 saat arası etki eden metamfetamin bazlı bu ilaç, ilk olarak Almanların Polonya'ya girmesiyle askerler üzerinde denenmeye başlandı. Amaç, yorgun düşen askerleri tekrar dinç hale getirmek ve askerlerin uzun süre taarruz etmesine olanak vermekti. -30'a varan derecelerde gayet iyi hissettiklerini belirten pervitin kullanmış asker raporları ve ilacın etkisindeki askerlerin durumundan ötürü, zombi askerler adlı lakaplar bu ilaç sayesinde ortaya çıkmıştır.
İlaç ilk olarak Berlin'in kuzeyindeki bir bölgede olan toplama kampındaki mahkumlar üzerinde test edilmiştir. İlaç verilen mahkumların sırtlarında 20 kilogram yükle, dinlenmeden 100 kilometreden fazla yürüyebildiği kaydedilmiştir. Alman ordusunun en korkutucu yanı olan Yıldırım Harekatı özelliğinin en büyük etkenlerinden birisidir bu ilaç. Bir farmakolojist şöyle demekte: amaç, sıradan askerleri, denizcileri ve havacıları süper kapasiteye sahip robotlara dönüştürmekti. Ancak süper askerlik hissiyatına alışılmasının ardından eskiye dönmek daha da zor hale geliyordu. Günlerce dinlenmeden savaşmanın ardından dinlenme süreleri çok fazla uzuyor ve işkence hisli yoksunluk krizleri askerleri daha fazla ilaç almaya yöneltiyordu. 1941 yılında toplum genelinde pervitin yasaklanmış olmasına rağmen cephedeki askerlerin morallerinin düşmemesi ve yoksunluk çekmemeleri için nakliyatlar devam ediyordu. 2 yıl içerisinde toplamda 200 milyon adet ilaç cepheye gönderilmişti. Doktor, pervitin verme kararını kayıtlarında şöyle anlatmıştır. Kar içinde ölmek üzere yere yığılmaya başladıklarında onlara pervitin vermeye karar verdim. 1,5 saat sonra eş zamanlı olarak daha iyi hissettiklerini bildirmeye başladılar. Yeniden yürüyüşe geçtiler, daha ayık hale geldiler, canlandılar. Birinci Dünya Savaşı'ndan gelen moral bozukluğu ve depresyonun etkisi altında olan Alman askerlerin, savaşmaktan yorgun oldukları hakkında raporlar mevcuttur. Ancak pervitin sayesinde askerlerdeki bütün bu olumsuz duygular giderilmiştir. Pervitin sayesinde, askerlik tarihinde ilk defa bir ordunun gece dinlenmesi gerekmemiştir. Zaten 3 gün 3 gece ayakta sürekli savaşmak, başka türlü açıklanamazdı. Bu normal bir insanın yapabileceği türden bir iş değildi. 4 gün içinde Hitler'in tankları, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman birliklerinin ele geçirdiğinden daha fazla Fransız toprağını işgal ederken, Pervitin, Almanların uyanık kalmasına ve kendilerini insanüstü hissetmelerine yardımcı oldu. Alman tarihçi Hans Mommsen, Yıldırım Savaşı'nın, uyuşturucular tarafından beslenen bir savaş olduğu gerçeği, bir kez daha Alman ordusunun temiz olduğu teorisini çürütmüştür der. Çöl tilkisi lakaplı İkinci Dünya Savaşı Generali Erwin Rommel, Pervitin'in bir nevi günlük ekmek yerine geçtiği belirtir. Normalde Almanlar, 1930'larda, Almanya'da kokain, afyon ve morfin gibi eğlence amaçlı uyuşturucuları reddederek, onları Yahudi olarak adlandırmışlardır. Alman kimyacı Fritz Hauschild, pervitini ürettiğinde ise, Almanlar bunun Aryan ırkına daha uygun bir uyarıcı olduğunu dile getirmişlerdir. Hitler'in doktoru, Theodor Morell'den de bahsetmeden geçemeyiz.
Morell'in, Adolf Hitler'i 1945'te sığınağında intihar edene kadar bir ilaç bağımlısına dönüştürdüğü de bilinmektedir. Hitler'in özellikle oksikodon olarak bilinen bir ilaca bağımlılığı üst seviyedeydi. Alman askerleri çok defa bu ilaçlardan tüketseler de savaşı kazanmalarına yetmedi ve İkinci Dünya Savaşı'ndan ağır bir yenilgi aldılar.